Herkese merhaba arkadaşlar. Medya Tilkisi YouTube kanalı Ali Çetin İle Gündeme Dair programının bu yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün tek konu konuşacağız. Survivor iki bin yirmi beşi konuşacağız. Diğer konularımızı diğer programda konuşacağız. Ee, küçük bir ara vermiştik. Yani bir beş on gündür program çekemiyorduk. O da sağlık sebeplerinden dolayıydı. Şimdi arkadaşlar sevgili magazin gazetecisi Funda Erkoç'la birlikte bugün harika bir program yapmayı planladık. Evet sevgili Funda, merhaba.
Merhaba Ali'cim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasıl oldun?
Ben de iyiyim çok şükür. Küçük bir sağlık açısından bir mola vermiştik. İyiyiz çok şükür.
Şöyle.
Şimdi e, bu arada sevgili Funda on iki kilo verdim, bilgin olsun.
Maşallah. <laughs>
on iki gerçekten programa başlamadan da şimdi
Alakalı video çekersin, nasıl kilo verdin?
yani onu da şöyle spor yapmadan verdim ben bunu. Programdan önce bunları anlatayım da belki soran olur. Hani e, geçen de videonun altına biri Yağmur Yüksel'in fanıydı galiba. Ali abi zayıflamışsın demişti bana biri.
Şahane demek belli oluyor ve bundan sonra da şey dersin, nasıl spor yapmadan kilo verdim.
Ama sevgili Funda gerçekten ben nefes almaya başladım artık. Gece uyanma yok. Uyanmıyorum artık. Neyse onu da sonra konuşuruz. İyi bir, güzel bir giriş yaptık.
Geç.
Evet sevgili dostlar, sevgili takipçilerimiz ve abonelerimiz. Bu arada Telegram medya tilkisi nokta com e, kanalını doğruladı. Onun da bilgisini verelim. Hayırlı uğurlu olsun. Yani yavaş yavaş e, hesaplarımız doğrulanıyor. Bir tek Instagram kaldı. Onu da doğrulatacağız inşallah. Evet, şimdi Survivor'ı konuşmaya başlayalım. Ben bu sene takip ediyorum. Çünkü e, kırmızı takım, işte mavi takımı özellikle tanımak istiyordum. Çünkü onları hiç tanımıyordum ben program ilk başladığında. Hani e, özgeçmişlerini internetten araştırdım. Birçoğu zaten onun da hatta ilk programlarda şeyini yapmıştık. T'yi almıştık hatırlarsan. Kısmetse olur Survivor diye.
Olur ama çok farklı bir e, şey çıktı karşımıza. Mavi takım çıktı. Ve zaten e, dün akşamdan itibaren de e, mavi takım dengeleri tamamen bozdu. E, bunun da altını çizmek lazım. E, kırmızı takımın ilk haf- ilk e, günlerdeki o hızı, e, o dinamizmi e, şu anda yok.
Kırıldı. Yani o şey kırıldı. O da şöyle e, diyorum ya, sadece bir iki programı izleyemedim ben. O da işle alakalıydı. Şöyle söyleyeyim sevgili Funda. Ben zaten Twitter'da hatırlarsan bununla ilgili bir tweet atmıştım. Çünkü program başladığından bu yana ilk bir hafta tabiri caizse kırmızı takım yani oyunları hep on farkla. Hani on ikiye üç, on ikiye iki, on ikiye dört. Çünkü ben dedim ki çok yakında Acun Ilıcalı takımları birleştirir demeye kalmadan üç
Operasyon çeken, çünkü çekmesi de gerekiyordu. Neden dersen de e, Survivor'ın e, reytingleri bu sene, e, bu sezon e, e, sanırım Acun Ilıcalı'nın istediği gibi gitmiyor.
rating. Rating.
E, şu anda birçok dizi e, ara vermiş durumda Ocak ayında. Biliyorsun o, Ocağın on beşinden sonra diziler tek yeni bölümleriyle yayınlanmaya başlayacak.
Evet.
Şu anda sadece dizi tekrarlarının olmasına rağmen Survivor istenen e, reytinglere ulaşamadı. dört beş bandında devam ediyor Survivor'ın e, reytingleri. E, bu durumda da mutlaka Acun Ilıcalı el atacak demiştim e, ve e, dediğini de yaptı. E, çünkü kırmızı takım almış başını gidiyordu. Neden dersen de çok e, geçen sezondan da olan e, kişiler vardı ve bunlar gerçekten de tam bir antrenmanlıydı. Performansları zaten çok yüksek isimlerdi. Bu isimler tabii o kırmızı takımda All Star takımında olunca da mavi takım e, karşısında tecrübesiz bir takımın karşısında da çok büyük e, başarı elde ettiler. Ama e, her şey e, Acun Ilıcalı'nın akıllı operasyonu sonucunda ters,
Stop demesiyle. Stop demesiyle.
yani güzel bir e, domino oynandı. Domino taşları yerini buldu burada. Ne oldu? Dışarıdan Pınar Saka geldi. İnanılmaz iyi bir isim Pınar Saka. Çünkü e, biliyorsun ki <laughs> Sema Aydemir'le olan bir e, vukuatı var geçen sezondan.
Şeyde o ilk ilk girişte geçen akşamki şeyde konseyde ilk içeri girişinde Sema'nın yüz ifadesi <laughs> gerçekten ona çok gülmüştüm.
Yani biliyorsun de-, demoralize ola-, olur, olabilir insan. İşte böyle demoralize olabilir. Yani bu her şeye yansır bir anda. Sonra e, Yusuf mavi takıma geçti.
Batuhan, Batuhan.
E, Ayşe gibi çok güçlü bir isim mavi takıma geçti ve Batuhan Karacakaya gibi şampiyonluğun şu anda en büyük adayı mavi takıma geçti.
Ya sevgili Funda, lafı ağzımdan çaldın gerçekten. Ben de aynısını söyleyecektim. Bu sene benim favorim Batuhan Karacakaya. Çünkü şöyle ama hak ediyor ya.
Ben sene
Bu adam hak ediyor. Gerçekten hak ediyor.
her seferinde direkten dönüyor Batuhan. Ee, ve e, gerçekten de çok iyi hazırlanmış bu yarışmaya ve ciddi de bir sakatlık geçirmişti ve bir operasyon geçirmişti ayağından. Ona rağmen şu anda gerçekten de kendini çok iyi hazırlamış bu sezona da. E, Ayşe de çok iyi. Kadınlarda Ayşe de inanılmaz e, performansı yüksek. Batuhan
Ayşe biraz Ayşe biraz bana bu sene lafını kestim. Ayşe bu, bu sene biraz bana kilo almış gibi geldi ama geçen sezonlara göre.
O olabilir. Ee, şey yavaş yavaş ilerleyen haftalar. Zaten mavi takımdakilerin çoğu farkındaysan e, kilolu.
Evet.
Şöyle baktığın zaman. E, ilerleyen haftalarda bu kilo probleminden kurtulacaklar ve tamamen kas <laughs> ağırlıklı bir mavi takım göreceğiz gibi geliyor bana. E, işte dediğim gibi şampiyonluğun da bu sene e, yani finale gider isimler kim olur dersen de Batuhan ve Ayşe'nin o final içerisinde olacağını düşünüyorum ben.
Yani şimdi Adem faktörü de var tabii kırmızı takımda biliyorsun. Şimdi
Ne kadar gidecek? Şimdi Adem şöyle bakıyoruz. E, bu şampiyon olan isimlere bakıyoruz. Bu şampiyon olan isimler hep S M S oylamasıyla o şampiyonluk e, kupasını kaldırmış isimler.
hı hı.
Yani e, Acun Ilıcalı biliyorsunuz geçen sezondan itibaren bu S M S olayını kaldırmıştı ve tamamen performansa dayalı bir
Ama en güzelini yaptı işte böyle yaparak.
sistemle şampiyonluğu belirlemişti.
Yani ben oldum olası bu S M S işine zaten yıllardır karşıydım. Çünkü ya
Çünkü inanılmaz şekilde motive ol, e, şey, e, organize oluyordu insanlar. E, ve bu organizasyonun içine çok çok farklı şeyler de katılabiliyordu ve bir anda bir e, kütle halinde gelen oylar e, belki de o zamana kadar hiç başarılı olmayan bir insanı bir anda şampiyon haline getirebilecek oylar bunlar.
zaten Survivor'da geçtiğimiz dönemlerde biliyorsun S M S'ten dolayı, yani bırak performansı, S M S'ten dolayı hayranları oluyordu çünkü bunların performansı sıfırdı ama hayranlarından S M S'ten dolayı çok meşhur olan insanlar oldu Survivor'da.
O yüzden orası da öyle. O yüzden de şimdi e, tamam Adem de çok e, başarılı.
Ya Adem zaten kendini kanıtlamış bir insan. Onu konuşmaya hiç gerek yok bence. Adem çünkü hani sonuçta bir boks geçmişi var. Ülkeye katmış olduğu bir başarı var. Hadi o ayrı bir mevzu. Ya Survivor'da artık bu insanlar şey olmuş. E, tabiri caizse o peynirin ismini söylemeyeyim de ayıp olur çünkü. Survivor'da bu insanlar artık belli baş olmuşlar yani artık. Büyük baş olmuşlar.
Yani var mesela. Yani sonuçta o da e, baş pehlivan oldu yanılmıyorsam. E, bayağı başarıları var onun da. Mesela şampiyondu.
İsmail evet.
O da gel, o da bu sene mesela burada ama dediğim gibi onun olduğu dönemde de aynı şekilde S M S oylamasıyla olmuştu. Adem'in dönemi de S M S oylamasıyla olmuştu.
Tabii tabii Adem de S M S'ti aynen.
Yok. Finalde S M S oylaması yok. Yani şu an yani tabii son anda bir şey değişmezse şu anı konuşuyoruz. Böyle bir durumda da e, tabii ki burada performans ön plana çıkıyor. Batuhan çok hazırlıklı ve zaten e, dünkü şeyi de gördük ya, ben nefesimi tutarak izledim bazı e, oyunları. Özellikle Ayşe'nin <laughs> Sema ile olan, e, bilmiyorum izledin mi onu?
İzledim izledim akşam izledim.
İnanılmaz bir e, performans sergiledi ve e, mavi takımın e, dün akşam kazanmasını sağladı. Batuhan da aynı şekilde Adem'e karşı son dakika, yani tabiri caizse noktayı koydu.
Ama ama sevgili Funda, akşam müthiş bir geri dönüş yaptı mavi takım. Hani ben şöyle sandım.
Evet.
Bir ara fark açılır gibi oldu. Dedim ha yine ilk haftaya döndük. Ama sonra ne olduysa orada bir atağa çıktı mavi takım. Ama bu da tamamen tamamen yani yarışanların sırasıyla alakalı bir şey, biliyor musun?
Öyle. Bir de şey, rehavet çöktü. Neden? Çünkü fazla kendine güven e, insanı bitirir. Burada şöyle bir şey var. Hatta zaten Adem onu sonrasında e, dile getirdi. Neden kaybettikleriyle alakalı. O her şey bitti gibi geldi onlara bir anda. Bu fark kapanmaz artık. Tamam, biz aldık gittik. Zaten şurada ne kaldı ki falan yaptılar bunlar. Ama tabii e, iş öyle değil. Karşılarındaki artık farklı bir mavi e, takım. E, ve inanılmaz bir şekilde oyuna asıldılar. Çok iyi motive oldular. Ve gerçekten de başarı geldi.
Evet e, sevgili Funda, Survivor'ı konuşuyoruz ama yayınımız esnasında şimdi böyle son dakika haberlere bakarken magazin haberlerine e, dünyaca ünlü keman sanatçımız Ayla Erduran doksan yaşında hayatını kaybetmiş. Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı dileyelim.
Kıymetli isimler arka arkaya gitmeye başladı gene. iki bin yirmi beş
Biz yaşlanıyoruz, biz yaşlanıyoruz.
yani çok hoş, iki bin yirmi beşte de çok hoş gelmedi. Baya baya gene üzücü haberler duymaya başladık.
Hakkımızda hayırlısı, sevenlerine tekrardan başsağlığı diliyoruz ve Survivor'a devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Ee, dediğimiz gibi şimdi farklı bir Survivor'la artık karşı karşıyayız. Dengeler e, oturmuş vaziyette ve bu saatten sonra neler olabilir? Bu saatten sonra tabii ki e, Survivor adasına yeni isimler de mutlaka katılacaklardır. Eksilenlerin yerine bir takım isimler dahil olacaktır.
Yani sürpriz bir isim, sürpriz bir isim var.
Burada
İkimiz de tanıyoruz yakinen. Ee, isim vermeyelim çünkü yanlış bilgi vermiş oluruz belki. Şu anda Instagram, yani ben kendisiyle zaten sürekli görüşüyorum. Ama bu ara çalışmalarını sık, sıkılaştırdı bu ara.
Ben Ben onun en son <laughs> yedekler uçağıyla geleceğini tahmin ediyorum. En son o gelecek.
Yani en sonu gidecek. Yani benim yüzde yüz bence gidecek. Çünkü durduk yere tabii sağlık açısından ama o ağırlık çalışmak bence artık Dominik yolu görünmüş ona. <laughs>
Yolu görünmüş ama son uçakla.
Ha ama son uçakla. Şimdi şöyle, efsaneler daima geriden gelir.
Efsane gel gelecek. Efsaneden bir önce de ben bir isim daha bekliyorum oraya gidecek. Gene bir kadın isim bekliyorum burada.
E, o da gelecek.
Yani şu anda isim vermeyelim çünkü e, şöyle isim verirsek o yani dinleyicilerimiz bir beklenti içerisine girerler. Ama o isimleri sen de ben de biliyoruz. Onu konuştuk zaten biliyorsun. Onu katıldıklarında daha detaylı konuşuruz zaten.
Şimdi şey ama ya herkes az çok tahmin ediyor. Çünkü herkesin e, gelmesini çok istediği isimler var biliyorsun.
Evet evet tabii.
Gönüllerinde olmasını çok istediği isimler var.
Tabii.
Onlardan zaten başı en başta o isimler geldiği için onlar mutlaka bu adaya dönüş yapacaklar. Yalnız burada e, mavi takımında, mavilerin takımında böyle hayal kırıklığı yaratan birkaç isim oldu benim için. Mesela e, Kaan Kazgan benim için şu anda hayal kırıklığı.
Bence o ilk yani ilk, ilk beş elemede altı elemede bence onu gönderirler. Çünkü şöyle yani ben de o çocuktan bir şey bekliyordum ama
Kanallarda onun hareketlerini de hırsını gördüğümde şey demiştim ya, yeni Turabi geliyor herhalde falan demiştim hatta.
yok canım ben açık konuşayım. Ben açık konuşayım. O Tur abinin saçının teli olamaz. Açık ve netle söylüyorum. Taner Tarlacı dersen anlarım ama e, Tur abi yok. Yani Tur abiyle o çocuğu karşılaştırmak Tur abiye ayıp olur sevgili Funda. Evet buyurun devam edelim.
Ya işte bana, bana bayağı bir hayal kırıklığı geldi çünkü kazanamıyor.
Ama hiç oyun kazanamıyor o çocuk ya.
Bile
O çocuk gerçekten hiç oyun kazanamıyor.
gerçekten yani üzerinde ne, bir şey mi var? Ee, hazırlıksız mı?
Basiretsizlik var.
Basiretsizlik mi var? Nedir var? Yani yok. E, göremiyorum ondaki o. Çünkü mesela e, ta, bo- boksör değil mi? Profesyonel boksör mü?
Kafes. Kafes dövüşçüsü.
Yani inanılmaz ata, atak, atik bir adam olması gerekiyor.
Hiperaktivite var zaten o çocukta. O çocuk yerinde duramıyor böyle.
Yansıtamıyor. Oyuna yansıtamıyor. Yani ben
Evet zaten kendisi kendisi de geçen oturma seremonisinde bu teke tek video çekiyorlar ya sonra orada kendisi söyledi zaten. Dedi ya işte bana bir iki hafta verin iki ama iki hafta sana kimse iki hafta vermez. Performansın düşükse adın konseyde yazılır, e, aday olursun. Yani orada da performanstan belki de gidebilirsin de yani kimse kimsenin çünkü artık gözünün yaşına bakmıyor. Survivor böyle bir yarışmaya döndü artık.
öyle. E, Maviler takımında kadınlarda da mesela Dişah Kurt çok dikkat çekici. Ve e, yani aslında benim için niye dikkat çekici? Fenerbahçe Spor Kulübü'nün boksörlerinden biri olmasından dolayı dikkat çekici. E, gönüldaşımız, renktaşımız e, ama çok başarılı ve çok da iyi bir hırsı var. Bu hırsıyla ilerleyen zamanlarda bir Nagihan olma yolunda ilerliyor. E, mavi tak- e, kırmızı takımda beni hayal kırıklığına uğratan bir isim var. Onu da eklemeden geçmeyeyim burada. Barış Murat Yağcı.
Evet ya niye durgun o bu sene?
E, çok performans, eski performansından çok uzak, e, sanki motive olamamış gibi e, hala yarışmaya. E,
Kafa başka yerde onda, biliyor musun? Murat'ta kafa başka yerde hala.
evet, oyunlara çok kendini veremediğinin farkındayım. E, bir motivasyon eksikliği var Barış'ta. E, belki ilerleyen haftalarda hani bunu aşar, e, tekrardan geri dönüş yapar diye düşünüyorum. Ama işi çok zor şu anda. Gerçekten de çok dağınık gözüküyor bir yarışma.
Yani o bile doğru dürüst oyun kazanamadı. Yani hani şurada kazandığı oyun sayısı belki beşi geçmemiştir. Belki yoktur bile. İstatistikleri bilmiyorum. Çıkartmadım. Hani e, istatistik konuşmayacağımız için çok da önemsemedim açıkçası ama Murat'ın da kırmızı takımda gidişatı evet iyi değil yani.
Şeyde bench olayında da mesela e, ben şeyi göremiyorum. Yani diğer e, takım arkadaşlarıyla birlikte hani motive olamıyor. Çok uzak duruyor. Çok farklı şey duruyor. Yani o anda sanki orada değilmiş gibi.
Ben buraya gel, geldim ama gelmesem mi daha iyi olurdu acaba pişmanlığı gibi bir görüntü var Murat'ta.
Şimdi öyle bir dağınık bir durum var onda da. Ee, bakalım birkaç haftaya belki toparlarsa toparlar, yoksa işi onun da zor. Yani ne kadar da iyi olsa da
Vallahi toparlana, <laughs> toparlanamayanı toparlanamayanı yanlış konuşmayayım. Ee, sizin toparlanamayanı sizin as başkan uçağa atıp gönderiyor biliyorsun.
toparlar. <laughs> Gönderiyorlar. Evet, video
<laughs>
yani. Ee, bunun dışında e, kırmızı takımda şey vardı. Müthiş bir ego. İlk başlarda farkındaysan tabii ki şey
Oyunlar kazanılırken, oyunlar kazanılırken.
bir de All Star olmanın şeyi var. Ee, bir ağırlığı vardı. Ee, bir ilk geldikleri zaman böyle bir daha farklı bak karşı takıma karşı hareketleri falan filan ama o, o, o şey de bitti. Dün akşam o da bitti.
O serüven de bitti. O da bitti.
Serüven böyle bir fıs olayı da oldu yani. <laughs> Geçti geldi. Dün akşam gerçekten e, Survivor'ın dönüm noktası gibi bir şeydi yani. Çünkü hani izlediğin şeyden zevk almıyorsun. Neden almıyorsun? Bu kadar arada fark olunca, devamlı birileri kazanınca e, ya diyorsun zaten bunlar kazanıyor, kapa, kapa şu televizyonu diyorsun. Kapatıyorsun olayı.
Evet evet.
İzlemiyorsun, sinirleniyorsun çünkü. Ama dün akşam birden seyircinin de adrenalini arttı. Şimdi e, büyük ihtimalle e, reytinglere de yansıyacak bu durum. Ama tabii dediğim gibi başında dedim, e, Bu reyting işinde Acun Bey'in bu sene işi çok zor.
Çok zor. Çünkü şöyle e,
İyi çünkü karşısında yarışacak oldu, e, reytingde yarışacak oldukları diziler bu sene çok iyi.
hele ki Uzak Şehir. Adeta rekor kırıyor ya.
Ya ben böyle bir şey anlamadım. Uzak Şehir'in tekrarı, <laughs> tekrarı bile birinci olmuş.
Tekrarı Survivor'ı geçmiş. <laughs>
Öyle bir şey var mı ya?
Ya ama o dizi gerçekten tuttu yani. Oyuncularla mı alakalı, projeyle mi alakalı yoksa konusuyla mı alakalı? Tabii onu o işin erbapları, o işin profesyonelleri daha iyi bilir yani.
Evet. Ya bu dizi e, tabii böyle sahiplen, diziler sahiplendiği zaman bu iki üç sezon şeyde gidiyor. Mesela Yalı Çapkını'nda olmuştu aynı şey. Herkes Yalı Çapkını'nda yatıp kalkıyordu ama şimdi Yalı Çapkını'nın aldığı reytingler ortada. E, sonuçta da dizi reyting büyük ihtimalle yakında finale.
Yo yüzüncü. yüzüncü bölümde final yapıyormuş galiba Yalı Çapkını.
Çünkü artık daha hani hikaye bir yerden sonra çiftlenmeye başlıyor.
Sıktı sıktı. Sıktı, sürekli aynı konu çünkü. Sürekli aynı konu.
Bir de, bir de olmayacak şeyler böyle karşına çıkarıldığı zaman artık tamamen büyü bozuluyor.
Evet, aynen öyle.
Ee, uzak dediğimiz gibi gene geldik uzak şehire, Survivor'dan uzak şehire döndük. Ama her şeyiyle olay oluyor. Takılarıyla olay oluyor, kıyafetleriyle olay oluyor, hikayesi, aşkları, ne bileyim yani herkes oturup e, kendine oradan bir pay çıkartıyor izleyici.
Evet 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 ya çok izleniyor bir de. Hani öyle hayranları var ki biz medya tilkisi nokta com'da bir haberini yapıyoruz. Yani o günün o günün analistliğini Uzak Şehir'le kapatıyoruz yani.
Haber <laughs>
Maşallah.
Aynen. Ay maşallah, maşallah. Yani e, çok başarılı. Ben ya, seviyoruz. Güzel, güzel. Olsun, devam etsin böyle.
İnşallah. Evet yani e, Survivor'ı da konuştuk. Arada bir dizide konuştuk. İşte e, arada bir magazin haberi konuştuk.
Yani konuşmadan anlayacağımız bugünün özeti e, Survivor'da dengeler değişti.
Evet. Şimdi sana soruyorum sevgili Funda. E, aklıma geldi. Bu yayınımıza sen başlık olarak ne atardın?
Ben de işte dengeler değişti derdim sana.
Yani büyük bir ihtimalle başlığımız o şekilde olacak. Evet sevgili dostlar, sevgili Funda, e, söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Yani söyleyeceğimi söyledim. Survivor hakkında düşüncelerim şimdilik bunlar.
Evet, Survivor'ı Survivor'ı konuşmaya zaten ilerleyen bölümlerde devam edeceğiz.
Ee, şunu söylemek istiyorum Ali. Ee, Kürk mantolu Ayşe, biliyorsun <laughs> şeyde fragmanlarda kürk mantosuyla fragmanlara katılmıştı ve sosyal medyada gündem olmuştu.
Evet.
Ee, onun bu halini de Sema, sevgili Sema sosyal medyada hafiften bir videoyla tiye almış.
Ti'yi almıştı, evet, aynen öyle.
Şimdi o karşılıklı bu olay sonucunda Ayşe'yi büyük ihtimalle sağlam bir hırs basmış durumda. Ve bundan sonra Ayşe ile Sema'nın e, rekabetini zevkle seyredeceğiz.
Zevkle izleyeceğiz çünkü takımları da ayrıldı.
Çok güzel oldu işte.
Çok güzel oldu.
Olay
Sevgili Acun Ilıcalı, evet, şimdi takımları tam oturtturdu diyebiliriz. Şimdi kafa kafaya oldu.
Evet. Aynen.
Evet sevgili dostlar, Medya Tilkisi YouTube kanalı Ali Çetin İle Gündeme Dair programının bir programın daha sonuna geldik. Sevgili magazin gazetecisi, duayen gazetecimiz Funda Erkoç'a katılımından dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Son kez soruyorum sevgili Funda, var mı diyeceğim?
Teşekkür ederim Ali'cim. Başka bir programda tekrardan birlikte olmak dileklerimle.
Gör- görüşmek üzere.
Herkese sevgiler.
Evet dostlar, sevgili abonelerimiz ve takipçilerimiz, sorularınız olursa yorum kısmına yazmaktan çekinmeyin. Biz çünkü bütün yorumlarını okuyoruz. Ekip arkadaşlarımız hepsini değerlendiriyor, bize getiriyor. Evet, bir sonraki programda görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.